Masallar dünyasına hoş geldiniz. Burası Minik Masallar. Hadi masal zamanı. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda hayvanlar arasında büyük bir yarış düzenlenirdi. Ormanın kralı olan yaşlı aslan herkesi bu yarışa katılmaya davet etti. Yarışın ödülü ise çok özel bir şeydi. Ormanın en lezzetli meyvelerinden oluşan bir sepet. Maymun Momo yarış ilanını duyduğunda çok heyecanlandı. Momo zeki, çevik ve eğlenceli bir maymundu. Ama bir sorun vardı. Momo çok çabuk dikkati dağılan bir maymundu. Yine de arkadaşlarına dönüp dedi ki:
Bu yarışı kazanacağım ve en lezzetli meyveler benim olacak.
Yarış günü geldi çattı. Yarışmacılar arasında tavşan Titi, kaplumbağa Tuka, kuş Cikcik ve tilki Füfü vardı. Hepsi çok heyecanlıydı. Yarış yolu ormanın en zorlu bölgelerinden geçiyordu. Büyük ağaçlar, derin dereler ve kaygan taşlar. Yarış başladı. Momo hızla ağaç dallarına tırmandı, oradan oraya zıplıyordu.
Bu iş çok kolay.
Ama tam o sırada bir ağacın üzerinde asılı duran olgun bir muz gördü. Dayanamadı ve durup muzu yemeye başladı. Bu sırada diğer hayvanlar hızla yollarına devam ediyordu. Tavşan Titi zıplayarak ilerliyordu, kaplumbağa Tuka yavaş ama kararlı adımlarla yol alıyordu. Kuş Cikcik havadan uçuyor ve tilki Füfü ise kurnazca kısa yollar buluyordu. Momo muzu bitirip tekrar yarışa döndüğünde çok vakit kaybettiğini fark etti.
Hızlanmalıyım,
dedi kendi kendine. Bu sefer dikkatini dağıtmamaya çalışarak hızla ilerlemeye başladı. Ama yolun sonunda yine bir şey dikkatini çekti. Bir ağaçta dev bir koza sallanıyordu.
Acaba bu kozada ne var?
Diye düşünerek durdu ve kozayı incelemeye başladı. Bu arada kaplumbağa Tuka sabırlı bir şekilde yarışın sonuna doğru ilerliyordu. Diğer hayvanlar yorulmuş ve bazıları yanlış yollara sapmıştı. Ama Tuka hiçbir şeyden etkilenmeden hedefine doğru yürümeye devam etti. Sonunda kaplumbağa Tuka yarışı birinci bitirdi. Ormanın kralı Aslan Tuka'yı tebrik etti ve lezzetli meyve sepetini ona verdi. Momo ise yarışı tamamladığında biraz üzgündü ama Tuka'dan çok önemli bir ders aldı.
Hızlı olmak değil, sabırlı ve kararlı olmak önemlidir, Momo.
O günden sonra Momo dikkatini toplama ve sabırlı olma konusunda daha çok çalıştı. Ormanın diğer hayvanları da bu yarışı uzun süre unutmadı ve hep Tuka'nın sabrını örnek aldılar. Hikayemizi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.